Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tunus işi olarak yapmış olduğum bu güzel paspas çalışmasının nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Ee, bu modelin arkadaşlar tunus işi tek olarak yapılmışı da kanalımda mevcut. Yukarıda i yazan yere basarsanız e, bu modelle karşılaşacaksınız. E, çok güzel bir model. Ben bunu bu halı kaydırmaza e, tasarladım. Şu şekilde ekledim. E, ve e, halı kaydırmazın üzerinde bu çalışmayı yaptım arkadaşlarım. Ve böyle güzel bir görüntü ortaya çıkmış oldu. Arkası bu şekilde gözüküyor. Önü de bu şekilde. Paspas dedim sadece ama paspaslardan seccadelere varana kadar, e, yolluklara, halılara, kilimlere varana kadar dilediğiniz her türlü örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Çok güzel bir örgü, çok güzel de bir görünüme sahip. Umarım sizler de aynı şekilde düşünürsünüz. Bakın şöyle duran bir çalışma. Ee, evet, kalın halı kaydırmaz kullandım. İnceleri de var, onları da kullanabilirsiniz. Şöyle tunus işi e, şişim var arkadaşlarım. E, bu şöyle ipim biraz ince olduğu için üç milim kullandım. E, deliklerden rahat geçmesi bizim için önemli. Şöyle Nako'nun bir ipini kullandım. Ee, çok da önemli değil. Batik bir ip kullandım ben. Dilediğiniz her türlü ip ile yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçelim. Önce şöyle bir kenardan giriş yapıyorum. Şu şekilde. Ve ipimi tutunuyorum. Lif iplerinden, patik iplerinden, her türlü ipten yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir miktar yükseldikten sonra üzerine aldım. Hemen aynı yerden giriş yapıyorum. Sonra tekrar üzerine alıyorum. Bir daha üç defa toplamış oluyorum arkadaşlar. Dilerseniz bunu ipiniz biraz kalın bir ipse iki tane de yapabilirsiniz. Şimdi üç tane topladıktan hemen sonra bir yana bakın buradan ve buradan arkadaşlar giriş çıkış yapıyorum. Şöyle bir üzerine aldım, iki üzerine aldım, üç.
üç tane de burayı topluyorum bu şekilde. Sonra hepsini birlikte sonda bir tane bırakın. Daha iyi oluyor. Şöyle bir tanesini almayın ilk başlarken. Sonra şu şekilde bir tane zincirle sabitliyorum burayı. Devam ediyorum şimdi. Araya bir tanesini şu şekilde atladıktan sonra hemen bakın birini atlıyorum, diğerinden giriş yapıyorum bu şekilde ve yine toplamaya başlıyorum. bir, iki, üç. üç tane topladım. Sonra hemen bir yana geçiyorum. bir, iki, üç. Ve şimdi bunların hepsini birlikte topladım ve bir tane zincirle sabitliyorum. Devam ediyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum aralarda. Sadece diğer yerler bitişik olacak arkadaşlar. Bir tane daha yapalım ve bir diğer sıraya geçelim. İlk başlarken bu şekilde başlıyoruz. Sonra çekiyorum hepsini. Bir tane zincirle sabitliyorum. Kenara geldiğimizi düşünün. Şimdi bu kadar yeterli anlatmak için. Şu kenarda olduğumuzu düşünün. Hemen bu kenardan arkadaşlarım şöyle bir tane çıkartıyorum ve buraya dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi beşinci de ise bakın şu şekilde ikisini birlikte alıyorum. Fıstığımın biriyle bağlamış oluyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Üçüncüyü çekerken diğerini alıyorum arkadaşlar şöyle. Sonra devam ediyoruz yine bir, iki, üçüncü de ikisini birlikte almış oluyoruz. bir, iki, üç. Bu kenara geldiğimizde ise bir tane zincir çekip tekrar ikinci de birleştiriyorum diğer kenardan sabit gidecek olanla. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Şu şekilde bağlıyorum halı kaydırmaza kenarından.
Şöyle. Şimdi arkadaşlarım biraz gevşeltiyorum bunu ve bakın şu boşluktan giriş yapıyorum. Bu kenardaki boşluğum. Şu şekilde aldım bir, üzerine alıyorum iki, üzerine alıyorum üç. üç tane alarak topladım bu şekilde. Sonra tekrar bir, iki, üçüncü de bakın getirip üçüncüyü aldım üzerine. Hemen şuradan giriş yapıyorum. Bu şekilde ve topluyorum arkadaşlar. Tamamlamış oluyorum bu kısmı. Şimdi içerisinden çektim. Arkadan halı kaydırmaza bağlamış oldum burayı. Şimdi şu şekilde yapıp birinci yerimizi tamamlamış olduk. Şimdi devam ediyorum. bir, üzerine aldım iki, tekrar üzerine alıyorum üç. üç tane topladım. Aynı yerden bakın, aynı yerden giriş yaparak. Sonra bu boşluğa geliyorum. bir, iki, üzerine alıyorum. Diğerini halı kaydırmazı arkada bakın şu dek gelen yerden giriş yaparak şu şekilde alıyorum. Ve hepsini birlikte topluyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve devam ediyorum. Bakın aynı yerden bir, iki, üç. Sonra yan tarafa geçiyoruz. bir, üzerine aldım iki, üzerine aldım ve geliyorum halı kaydırmazıma bağlıyorum. Hepsini birlikte çektim. Bir tane zincirle sabitliyorum. Devam ediyoruz şimdi. Son olan yerimizi yapacağız. bir, iki, üç. Şimdi bakın burada kenarımız da var aynı zamanda. bir, iki, aldım. Kenar olduğu için hemen buranın içerisinden giriş yapıyorum. Kenarda zincir çekerek yükselmiştik oradan ve buradan çıkartıyorum ve bir tanesini önce bu şekilde çektim. Sonra araya bir, iki zincir çekip birleştiriyorum ve bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç. Üçüncü de ikisini birlikte aldım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Buraya kenar olduğu için iki zincir çektik ve ikincisini de bağladık. Bakın böyle güzellik ortaya çıkmış oluyor böylelikle. Şimdi devam edelim. Bir sıra daha yapalım birlikte ve kenar kısımlarına geçelim. Bunu getiriyorum yine. Hemen bir üst sıranın yerinden bağlamayı yapıyorum. Sonra devam ediyorum. Aynı şekilde bakın bir, iki, üç, bir, iki, üçüncü de bir üst sıraya geçtik yine. Hepsini birlikte topluyoruz. Evet arkadaşlarım, burayı bu şekilde tamamladıktan sonra bakın hepsini bitirdikten sonra şimdi bir miktar da kenar kısmından sizlere bahsetmek istiyorum. Örneğin buradayız ve hemen şu şekilde giriş yapıyorum. Ters sık iğne tekniğiyle diğer tarafı ben çevirdim. Siz dilediğiniz şekilde çevirebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Şöyle iki üç tane yaparsak daha güzel olacak. Bakın burayı iki yapmıştık. Biraz küçük oldu. Şimdi üç tane yaparsak aynı onun görünümünde olacak arkadaşlar iç kısmının. iki ve üç. Yani ters böyle e, dolgulu fıstıklı e, sık iğne ile buraları çeviriyoruz arkadaşlar. Ve bu arada tığ ile devam ediyorum. Diğeriyle biraz uzun olduğu için yani sıkıntı yok. Aynı şekilde onu da devam edebilirsiniz ama bu şekilde de yapabilirsiniz tığ ile. iki ve üç. Ve bakın böyle devam edeceğiz ve buraları da tamamlayacağız. Diğer taraftan göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde bir görünüme sahip oluyor arkadaşlar. Buralarda bu, bu şekilde. Evet, bu videomda da sizlere bu güzelliğin yapımını anlatmak, paylaşmak istedim. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.